Hayatınızda biri size hiç dokunmadan sizi tamamen değiştirdi mi? Hepimizin içinde sakladığı bir ben var. Kimseye gösteremediğimiz, hatta bazen kendimizden bile sakladığımız bir benlik. Bugün Sabahattin Ali'nin içimize dokunan eseri Kürk Mantolu Madonna ile o derin yalnızlığa, gizli aşka ve ruhun sessiz çığlığına birlikte yolculuk yapacağız. Raif Efendi dışarıdan bakıldığında sıradan, sessiz, silik bir adam ama herkesin hiçbir şey sandığı bu adamın iç dünyasında fırtınalar kopuyor. Hikayemiz Raif Efendi'nin iş yerindeki genç bir adamla tanışmasıyla başlıyor. Bu genç zamanla Raif Efendi'nin güvenini kazanır ve ondan eski, tozlu bir defteri okuma izni alır. İşte asıl hikaye bu defterin sayfalarında başlar. Yıl 1920'ler. Raif Almanya'ya sabun yapımını öğrenmeye gider. Ancak o asıl dersini sabundan değil, Berlin sokaklarındaki bir sanat galerisinden alır. Burada bir tabloyla karşılaşır. Kürk mantolu bir kadının portresi. Bu tablo Raif'in kalbine bir kıvılcım düşürür. Kadının bakışları adeta ruhunu yakar ve kader onu gerçek hayatta o kadınla tanıştırır. Maria Puter. Maria güçlü, bağımsız, özgür ruhlu bir kadındır. Raif'in tam tersi gibi görünse de aslında onlar birbirlerinin eksik yanlarını tamamlarlar. Aralarında önce bir dostluk, sonra derin bir bağ gelişir. Ancak bu ilişki klasik bir aşk hikayesinden çok daha fazlasıdır. Çünkü Maria aşkı bir bağımlılık olarak görmekten korkar. Raif ise duygularını içine gömmeye alışkın bir adamdır. İkisinin arasında geçen diyaloglar sadece aşkı değil, insanın kendi arayışını da sorgular. Raif, Türkiye'ye dönmek zorunda kaldığında Maria ile mektuplaşmaya başlar. Ancak bir gün mektuplar kesilir. Maria'dan hiçbir haber alamaz. Raif onun kendisini terk ettiğini düşünür. İçine kapanır, hayata küser, evlenir ama hiçbir zaman gerçekten yaşamaz. Yıllar sonra Maria'nın aslında onu terk etmediğini, öldüğünü öğrenir ve anlarız ki Raif'in hayatı o günden sonra bir yas süreci olmuştur.
Kürk Mantolu Madonna bize şunu sorar. Kaçımız gerçek benliğimizi yaşarken kaçımız sadece var oluyormuş gibi yapıyoruz? Raif Efendi'nin sessizliği bizim hayatlarımızdaki sessizliklerle benzer değil mi? Kimseye gösteremediğimiz bir Maria Puter'imiz ya da anlatamadığımız bir Raif'imiz var mı içimizde? Bu kitabı her okuduğunda başka bir yerinize dokunuyor ve belki de en çok şunu söylüyor bize. Gerçek aşk bazen yaşanmaz, sadece yüreğe gömülür. Peki sen hiç kimseye söyleyemediğin bir hikayeyi içinde taşıyor musun? Bazı kitaplar vardır, kapağını kapattığınızda aslında kendinizi açarsınız. Bugün bir hikayenin değil, bir kalbin içinde dolaştık. Eğer sen de bu yolculukları seviyorsan, abone olmayı ve yeni hikayelerle birlikte yürümeyi unutma. Bir sonraki kitapta başka bir yürekte görüşmek üzere. Hoşça kal. Ruhunun derinliklerine iyi bak.